Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle yani ilk defa kanalda Minecraft oynayacağız. Ve bugün Minecraft'ta ne yaptık? Yani ne yaptım bunu göstereceğim arkadaşlar. Minecraft'ta kendime göre, yani bana göre bence en zor parkurlardan birini yaptım. Yani benim oynayışım kadar kötü değil şimdi. Parkuru değerlendirdim. Çoğu Minecraft oynayanlar arkadaşlar diyecek ki bu parkur ne var kolay falan diyecek. Ben uzun zamandır oynamıyorum, o yüzden kolay birazcık parkur yaptım. Ee, o zaman arkadaşlar abone olup like atsanız lafı uzatmadan hemen videoya geçelim. Şu arkadaşlar, evet şimdi parkur göstereceğim. Bakın buradan başlıyoruz. Şuradaki arkadaşlar bakın ekranda görüyorsunuz. Şu dokunduğu şu yuvarlama olduğu yerde arkadaşlar bitiyor. O zaman hemen lafı uzatmadan parkura başlayalım. Bu videoya eğer beş like gelirse arkadaşlar, bu arada beş like'dan çok güleceksiniz ama. beş like gelirse arkadaşlar bu parkurun ikincisini yapacağım ve ultra mega zor bir parkur yapacağım arkadaşlar. O, e, eğer o bölüme de bir beş on like gelirse arkadaşlar yapı kapışması yapacağım. Bu, e, o yüzden üç gün ban yedim arkadaşlar Roblox'a. O yüzden arkadaşlar Roblox videosu gelemiyor. O zaman hemen uzatmadan başlayalım. Şöyle şuraya geçelim arkadaşlar. Mesela buraya geldik diyelim arkadaşlar. Burada keşke zıplayıp geçmeye çalışacağız. Vallahi düşüyorum. Evet. Bu arada hayatta kalmayı açalım. Onu da unuttuk. Şöyle pardon arkadaşlar, hayatta kalmayı açtık. Hop. Lava düşersek ölüyoruz arkadaşlar. Allah Allah düşüyorduk. Allah. Evet arkadaşlar geçiyoruz. Burada da arkadaşlar buraya atlamaya çalışacağız. Pardon ya. Of düştüm arkadaşlar. Yanlış yaptım. Hazırlanıp böyle koşarak şey yapmam gerek. Lan niye olmuyor? <laughs> Arkadaşlar ben çok iyi değilim Minecraft parkurlarında. Çünkü oyunu çok önceden oynadım. Sadece hayatta kalma falan oynuyordum. Allah. Düştük ya. Hayır ya. Hayır, hayır. Hayır ya. Neyse arkadaşlar e, şöyle parkurun yerine gideceğiz daha şimdi. Evet parkur gözüktü zaten. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Hem video da uzar belki biraz. Ben bu videoyu beş dakikada biter zannettim. Hemen yaparım parkur dedim. Ama gerçekten uzun sürdü. Koşarak başladım hemen. Yani parkur gerçekten bana göre zor. Size yani normalde de gerçekten zor mu? Yorumlara yazın. Bana zor geldi biraz. Düşüyorum çünkü sürekli gördüğünüz gibi. Allah düşeceğim ya bak. Evet. Evet ilk defa buraya geldim. Şimdi şöyle. Allah yetiştik arkadaşlar, evet. Ama düştük ya. Evet arkadaşlar. Düştüğümüz için buraya baştan geleceğiz. Tam yapmıştım. İlk defa oraya gelmiştim ama düştük arkadaşlar. Maalesef.
Şimdi hemen şöyle sesimizi biraz kısalım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi geçeceğiz buradan. Lan Allah belanı versin şimdi. Ah be. Arkadaşlar çok zor oluyor ya, baksanıza. Şuradan hemen parkurumuzun yerine gidelim. Valla bana göre zor geliyor büyük ihtimalle. Çünkü ben uzun zamandır Minecraft oynuyorum. Bu kadar kolay bir parkur görmedim ama gerçekten ölüyorum arkadaşlar sürekli. Siz de yorumlara yazın, kolay mı zor mu parkur? Arkadaşlar ölmemek için çıkmaya çalıştım ama çıkamadım. Ben artık valla video durduracağım. Çok zaman geçiyor ya. Baksanıza üç dakikada oldu, bitiremedim hala. Ben falan beş saniyede falan düşünürüm, bitiririm diye düşünüyordum ama zorlandım gerçekten arkadaşlar. Yanlış yere geldik bak, bir de hemen şöyle gidelim. En başı bu sefer yapacağım arkadaşlar. Sizin için arkadaşlar bakın. Bu sefer sizin için yapacağım. Bu arada oradaki sandıkta arkadaşlar ödül sandığımız. Onun içinde ödül var. Sonunda büyük bir ödül koydum. Bana şöyle gidelim. Tamam bak. Çok dikkatli olacağım. Çok dikkatliyim. Tamam. Burası kolay. Burada zaten kolay. Burada kolay. Helal olsun. Evet arkadaşlar geldik. Tamam. Evet arkadaşlar yetiştik. Yukarı geldik. Tamam, ilk defa buraya gelebildik. Burada da arkadaşlar bir bölüm var. Bakmadan yapmaya çalışacağım. Allah düşüyorduk. Şimdi bu tarafa mı gideceğiz? Bu tarafa mı gideceğiz? Doğru yeri bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani bence arkadaşlar zaten ben yaptığım için biliyorum. Ama ben bu serverda size yorumlarda linkini bırakacağım. Yani şeyi bırakacağım Minecraft oynananlar için. I P'sini işte güncellemesi falan. Buraya mesela gidenler için sizden bir spoiler vereyim. Buraya gidenler ölecek arkadaşlar buradan atlayınca. Buradan gidenler parkura devam edecek. Buraları kapıya ekleyeceğim. Gözüküyormuş çünkü. Allah yetişemedim ya. Arkadaşlar şimdi baştan başlayacağız. Olamaz ya. Arkadaşlar ben baştan <laughs> başlamak istemiyorum ya. Neyse arkadaşlar gidelim. Zaten sonuçta yapabiliyoruz. Siz de gördünüz, yapabiliyorum yani. Hop kolay. Hop kolay. Allah öldük. Çık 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 çık. Ah be. Arkadaşlar ben bir e, şu videoyu... Evet arkadaşlar buraya geldim. Gördüğünüz gibi üç kalbim kaldı. Yemeğim de azalıyor. Allah belanı ver. Öldük ya. Arkadaşlar. Çıldıracağım ya. Bir dakika arkadaşlar. Ben bur oraya bir yatak koyayım arkadaşlar. Yoksa yani sürekli ölüyoruz. Burada doğuyoruz. Ee, spawn için arkadaşlar bu, bu arada her çoğu şey eklenecek arkadaşlar. Güncelleme yapacağım ben bu parkura, merak etmeyin. Buraya o gösterdiğim lavlı yere ve parkuru devam ettiğiniz yere arkadaşlar kapı ekleyeceğim ve spawn point için yatak koyacağım. Çünkü gerçek spawn point, spawn point nasıl yapılıyor bilmiyorum.
O yüzden arkadaşlar. Ya oğlum yeter ya. Şuraya hemen yatak koyalım arkadaşlar. Ölürsek diye. Ama şu an yaratıcıda değiliz. Öldük. Ölmedik. Hemen yaratıcı alıyorum arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar yatağı aldım ve video kapalıyken bak inanmayacaksınız ama oradan atladım. iki blok geldim burada. Hemen buraya geldim. Ya inanmayacaksınız büyük ihtimalle ama inanmayanlar videodan çıksın abi, izlemesin yani. Zaten beni bilen bilir. Hızlıca bakın koşarak. Hop Allah düşüyorduk. Şuradan da hoppa. Buradan da. Buradan da. Abi şuradan Allah hayır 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 ya. Neyse yatak koyduk. Aa, yatağa dokunmayı unuttum. Arkadaşlar ben ışınlanırım bakın. Çünkü yatağa dokundum. Bak yatağa koydum, yatağa dokunmayı unuttum. Bir, bir zahmet arkadaşlar. Artık bunda da ışınlanayım. Ya büyük ihtimal yapmıyorsun parkurda ışınlanarak ya da yaratıcısın ama videodan önce buraya kadar gelerek uğraştım. Bakın arkadaşlar uğraştım gelerek. Yani inanmayacağınız ama inanmazsan çıksın videodan arkadaşlar. Yatağa koyalım. Yatağa koyalım. Tamam. Bak sadece nokta ayarlandı diyor. Tamam hadi gidelim bakalım. Hop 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 hoppa hoppa. Hayır ya hayır ya. Arkadaşlar öldük. Öldük. Ee, o yüzden şimdi bir daha gideceğim arkadaşlar. Öldüreceğim kendimi. Ee, öldüreceğim hava gidip. Şu an hayatta kalmayı unuttuk. Öldürüyorum arkadaşlar kendimi, öldürdük. Evet devam edelim. Hop. Hayır, nasıl öldük? Arkadaşlar ya çok kötü oluyor bakın, ben yapamıyorum yapamıyorum anlayın artık. Yapamıyorum. Üf, oğlum video on dakika oldu, ben en, en fazla yedi sekiz dakika oldu zaten, on dakikaya geliyor. Lan konuşamadım, on dakikaya geliyor dedim. Kaka ne dayı ya, kaka. <laughs> Bukuyor saka sanki. Bak burası çok zor. Ya burası çok zor ya. Aa bir dakika. Orada üç blok var arkadaşlar. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi burada iki blok hatası olmuş. O yüzden düştüm. Tek blok yaptım şimdi buraları. Şimdi devam ediyoruz. Hop. Evet. Evet. Çok iyiyiz. Burada da hayır ya. Aradan düştükten zombiler öldürsün. Hadi öldürün zombiler beni. Öldürüyor arkadaşlar. Evet zombileri öldük. Ya abi geçemiyoruz. Arkadaşlar ne oldu lan? Arkadaşlar gö gördünüz mü? Geçemiyoruz ya.
Şöyle bir şey yapacağım. Ama koştum ya. Arkadaşlar ben en iyisi şuraya gidene kadar yapayım, bekleyin. <laughs> Arkadaşlar video kapalıyken rahat değil. üç kere öldüm. Zar zor geldim. Bir de ucu ucuna arkadaşlar. üç kere falan öldüm. Şimdi şu sarmaşıkları atlayıp geçmeye çalışacağız. üç, iki, bir. Hayır. Hayır, sıkıştık, zombi geliyor. Zombi. Arkadaşlar burayı biraz hile yapacağız ama olsun. Geçmem gerek, evet. Arkadaşlar sonuçta geçtik yani. Ama arkadaşlar ne yapalım, çok zor. Allah. Hayır ya. Şurada atlayıp ölmemiz gerek. Çünkü maalesef ya. Bir daha çıkıp gireceğim. Abi video on dakika oldu. Ne oldu lan? En kötü parkur bile. Evet arkadaşlar sarmaşıklı falan geçtim. Bir daha beş kere falan öldüm şuraya takılıp. Ya acayip gıcık edici bir şey arkadaşlar. Çok zormuş ya. Ben buraları da geçip geleyim istiyorsanız arkadaşlar. Çünkü gerçekten bayağı zor. Arkadaşlar burada bayağı kolaymış. İki, iki kere öldüm geldim buraya kadar. Sonunda hile yapmadım görmeniz için buraya kadar at geldim atladım. Hop. Şimdi balçığa atlayacağız. Şimdi balçığa atlayacağız ve arkadaşlar lava değmeden gideceğiz. Ay çok heyecanlandım ya. Ya nasıl atlayacağız ya? Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Tamam, üç, iki, bir, sıfır atladım arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Çık, çık, çık. Hayır ya. Arkadaşlar başta yapacağız. Ne oldu? on dakika oldu video. Bekle arkadaşlar, ben burada da yapıp geliyorum. Arkadaşlar size beş saniye gibi geliyor ama ben buraya gelirken rahat on kere öldüm ya. Şurası çok sinirci bak, yuvarlama oluyor çok sinirci. Orada atlayamıyorsun, yavaş oluyor falan. Ya burada bayağı zormuş ya. Arkadaşlar kuralı biraz değiştireceğim. Çimene atlasak bile yeter. En arkaya gidelim. Tamamdır. üç, iki, bir. Hayır, hayır. Yes arkadaşlar. Şu anda balçıkta zıplayacağız birazcık. Çünkü arkadaşlar maalesef balçığa gelmek yok. Ve arkadaşlar buradan geçtik ve Allah ölüyorum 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 ölüyorum. Lan küçük zombi ne kadar hızlı koşuyorlar bunlar. Ananı bacını ölüyorum. Arkadaşlar ölüyorum. Ölüyorum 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 ölüyorum. Lan ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Lan yürü git. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Lan ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum hayır ya hayır ya. Arkadaşlar hayır ya. Hayır. Ya son dakikada ya. Ben bir daha yapıp geleceğim maalesef. Arkadaşlar bakın hala hatta zıplıyorum. Bu kadar çok zıplayamam asla. Bakın zıplıyorum. Ya bu kadar çok zıplayamıyorum. Oradan buraya tekte atladım ve iki kere falan öldüm sadece. Buraya normalde geçiş yapacaktım ama bak zombi geliyor hala beni öldürecek. Kaçalım bakalım. Yavaşça gözüküyor ve kazandık. Yaratıcı modu alalım hemen arkadaşlar.
Yaratıcı mod. Ve arkadaşlar şimdi kutlama gibi bir şey yapacağım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar kutlamaya hazır mısınız? Şöyle havai fişeklerimizi alalım. üç, iki, bir arkadaşlar ve işte bu arkadaşlar, görüyorsunuz. Bitirdik arkadaşlar. on iki dakika, on üç dakikada da olsa arkadaşlar gördüğünüz gibi bitirdik. Şöyle pat, patlayacak inşallah buralarda, Allah'a şükür. Şuraya da koyduk. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadardı. Yes be. Şöyle hemen patlatalım arkadaşlar bunları da. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Neyse bu videonun arkadaşlar sonuna gelelim. Parkuru şöyle tamamına bakalım. Böyle bir parkuru on üç dakikada bitirdik. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımdaki en uzun videoda olacak bu. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olun, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ee, like atmayı unutmayın. Yine söylüyorum, hepinizi çok seviyorum. Kanalıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Mutlu kalın. Hoşça kalın. Bay bay.